Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün size Konya Ereğli'den seslenmeye devam ediyoruz. Şimdi de Tarçın Kafe'ye konuk olduk. Yanımızda işletme sahibimiz Nilbanu Hanım bulunmakta. Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim, sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz, sizleri tanımaya ve tanıştırmaya geldik. Kaç yıldır bu sektördeyiz Nilbanu Hanım?
Biz 18 Mart'ta 7 yılımızı doldurduk, 8. yılımıza girdik.
Evet, yani 8 yıldır aslında sektörümüzle ilgili burada bu gençlere harika bir hizmet sunmaktayız.
Aynen.
Tarçın Cafe gerçekten mükemmel bir yer. Baktığınız takdirde öğrenciler burayı çok seviyor gençler.
Teşekkürler.
Peki burada sunmuş olduğumuz hizmetlerimiz nelerdir?
Teşekkürler.
İzleyicilerimiz bilmek isteyebilir.
Burada sunmuş olduğumuz hizmetler pizza çeşitlerimiz, sıcak soğuk içeceklerimiz, fast food, kızartmalar, elma dilim, tatlı olarak künefe ve dondurma.
Yani baktığınız takdirde lezzet adına burada fast food adına bütün lezzetlerimiz bulunmakta.
Evet. Evet.
Sevgili izleyiciler, yani gerçekten Tarçın Cafe Konya Ereğli'de buradaki gençlerimize mükemmel bir hizmet sunuyor. Hizmetinin yanı sıra mükemmel lezzetler sunmakta. Şu anda önümüzde görmüş olduğunuz pizza gibi. Bu pizzanın birçok özelliği bulunmakta. Diğer pizzalardan ayıran bir sürü özelliği var. Özellikleri nelerdir sizden dinleyelim.
Bu şu anki gördüğümüz pizzamız karışık bir pizzadır. Sucuk, salam, sosis, domates ve mantardan oluşmaktadır.
Evet.
Yalnız pizzamızın özelliği hamurunun kendimize ait olması, taze olarak açılması, yani hiçbir şekilde dondurulmuş bir gıdanın kullanılmaması.
Evet. Evet, yani her şey burada organik ve birebir sıcacık ve hemen yapılması aslında özelliği.
Evet.
Hazır bir ürün değil.
Aynen.
Buraya geliyorsunuz, siparişinizi veriyorsunuz ve doya doya bu lezzeti tadıyorsunuz ve yiyorsunuz.
Kesinlikle.
Sonunda farkına varıyorsunuz ki evet, bu pizzanın bir özelliği var çünkü aniden hızlı bir şekilde yapılması. Pizzamızın özellikleri çok aslında. Buna daha sonra tekrar değineceğim ama bu hizmetleri sunarken dikkat etmiş olduğumuz hususlarımız vardır. Tarçın Kafe'nin hususları nelerdir?
Kesinlikle Tarçın Cafe olarak hijyene çok önem veriyoruz.
Evet.
Aldığımız ürünlerin son tarihini sormuyoruz. Son kullanma tarihini sormak gibi bir lüksümüz yok. Bizim sorduğumuz en son üretilen tarih.
Evet.
Yani yakın tarihte üretilmesi gerekiyor. Yani bayan olduğunuz için, artı anne olduğunuz için ben bunlara dikkat ediyorum. Çünkü biz kendimiz de burada yiyoruz.
Evet.
Eşimle beraber burada yani bu çalışmayı veriyorsak halka en güzel şekilde dediğimiz gibi bu sucuk hususunda, işte bu etler hususunda yani dikkat etmek zorundayız.
Evet, yani aslında müşteri memnuniyeti ve kullanılan ürünün kalitesi burada çok önemli sevgili izleyiciler.
Aynen.
Ki Nilbanu Hanım da bu sektörde bir bayan öncü olarak Konya Ereğli'de bunu en iyi şekilde layığıyla yerine getirmekte. Şu anda da önümüzde gördüğünüz gibi. Peki hedeflerimiz muhakkak vardır ki hedeflerimiz çok önemli sevgili izleyiciler. Hedeflerimiz neler Nilbanu Hanım?
Ya ben İstanbul'a gitmek istiyorum. Yani sponsor arıyorum kendime.
Markalaşmak istiyorum.
Evet, pizza adında bir markalaşma söz konusu. Çünkü burada bu pizza için ta il ve ilçelerden gelenler var sevgili izleyiciler. Çünkü çok özel bir pizza. Özelliklerini söyledik ama çok fazla bunu detaylandırmak istemiyoruz. Buraya gelip yediğiniz takdirde bu pizzanın özelliğini göreceksiniz. Bunun için de buradan yetkililere sesleniyoruz. Bu konuyla ilgili belki bir Konya iş adamı bize destek verip bu pizzayı sadece Konya Ereğli'de değil, Türkiye'nin bir başka bölgesinde de markalaşmış bir şekilde yiyebiliriz. Neden bir ileriki, yani şu anda tercih edilen büyük markalardan, seçkin markalardan olmasın? O yüzden bunun yüzden bize lütfen destek verin.
Aynen öyle.
Biz de emeğimizi, biz de bu lezzeti Türkiye'ye sunalım diyoruz. Çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgiler için.
İnşallah. İnşallah. Sağ olun. Teşekkürler.
Başarılarınız daim olur. Umarım sadece Tarçın Kafe'nin bu güzel pizzası, şu anda adı yok.
İnşallah.
Belki de adını siz de koyabilirsiniz bu pizzanın.
Bu şef pizzamız.
Şef pizzamız ama büyüdüğümüz zaman bir markalaşma ismimiz olacaktır tabii ki. Bunun için zaten destek veriyoruz ve buradayız.
İnşallah.
Başarılarınız daim olur. Türkiye'nin bir başka bölgesinde de sizlere bu pizza ile birlikte ziyaret ederiz diye düşünüyorum.
Amin.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, bugün size Konya Ereğli'de bulunan Tarçın Kafe'den seslendik. Yetkilimiz Nilbanu Hanım gerekli bilgiyi aktardı. Markalaşmak istiyoruz. Bu konuda bizlere ulaşın diyoruz. Destek bekliyoruz sizlerden. Tekrar bize ulaşmak istiyorsanız altta geçen telefon numaramızdan ulaşabilirsiniz. Söz Merkez stüdyolarında.